Komiserim bir iki gün daha buradayız ha.
Evet. Geldim. Bekle. Seninle işimiz uzun belli. Sen hapishaneden kaçmışsın. Nasıl? Ben de diyordum bu hemen nasıl çıktı böyle hızlı.
Olsun ben. Ne?
Hapishaneden kaçmışsın.
Allah Allah nasıl, Allah Allah nasıl kaçmış olabilir?
Basbaya.
Nasıl ya? Yanlış bilgi, yanlış bilgi ben. Kaç yıldır bu hapishanede?
Sen bekle bekle.
Komiserim.
Sen bir dakika.
Ortak telsiz kanalınız varsa bir gelebilir misiniz?
Sen bir dakika. Ben
Channel switched.
Alo.
Hı.
Nasılsa milleti kaçırıyor bu ha.
Abi bak şimdi neden böyle bir şey yaptın anlamadım ama yani gözüne kestirdin ne demek ya? Gözünü seveyim.
Reis. Bak aracında tutuklu elbiseli adam vardı. Ben de dedim ki sağa çek bir arama. Normal bir arama burası.
Ya doktor bey sen de orada sen abi de tutuyor.
Çevirme yani.
Ya.
Her arabaya yapıyorum ki bunu yani. Sadece sana özel bir şey değil. Birkaç tane hani böyle bir elimde araba varsa diğer arabayı geçirtiyorum. Ne bir yapamayacağım için. Birini çekiyorum ki yani, anladın mı?
Anladım.
Ya senin suçun varsa istiyorsan şey yaparız yani, salarım, ne olacak, bir şey olmaz.
Ya bıktım çünkü daha demin de hapse girdim. Çok da saçma bir nedenden girdim yani.
Hapse atmam, hapse atmam. Hapse atmam, ben ceza kesiyorum size. Hapse atmıyorum. Polis ya da jandarmayı hapse atmıyorum.
Bu ne la şort mu?
Jandarmaya ceza kesiyorum.
Adı da şort.
Daha demin o emniyet amirisi kim? Yasin midir nedir?
Allah bilmiyorum onu. Onu bilmiyorum.
Geldi beni hapse attı.
Bir dakika. Bilmiyorum onu.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Allah ona bir şey diyemem ama ben atmıyorum şahsen.
Ya abi gel yardım edin bize ya.
Ne abi?
Neyse tamam o zaman teşekkürler.
Yarım saat burada bekliyoruz ya.
Kusura bakma seni de rahatsız ettim.
Abi adamların suçları yoksa.
Channel switched.
Evet beyefendi bir dakika. Şimdi seni alacağız karakola.
Selamun aleyküm ha.
Aleykümselam abi.
Abi burada ne oluyor?
Ali kuruş ve latırrik.
Sen bir sus, sen çok konuşuyorsun, bir dur.
Ne diyor ya bu? Millet kafayı yemiş amına koyayım.
<laughs>
Ala hadi la orada.
Ya ulan
Ulan Veysel yaktım çıranı bekle.
seni bir arabaya alayım, bu arkadaşı da arayacağım.
La sen kimsin lan oğlum be?
Yüzüne başıma neler geldi.
La memur bey bak.
Abi Veysel'i at içeri ya.
Şimdi senin kimliğin nerede beyefendi? Yanında mı?
Sadece.
Seni de bir aratayım mı geliyor.
Memur bey çantasında silah var. Bak şunu artık çantası.
Çakal Veysel. Seninle görüşeceğiz şimdi. Şu adamı bir aratayım da.
Ya şunun çantasına bak, silah var. Silah silah. Çantasına bir araştır çantası silah var çantası.
Memur Bey, bu arkadaş niye almadınız?
Memur bey ne biçim üstünü arıyorsunuz bak.
Tamam, seni de bir karakola alalım. Beyefendi senin de aracını çekiyorum.
Ne oluyor abi? Herkese içeri alıyorsun ya. Beni de alabilir.
Sen konuşma. Sen nereye? Sen bilip bilmeden niye konuşuyorsun? Adam aranıyor.
Beni alamazsın ki. Beni alamazsın.
Alırım bak şimdi görürsün ha. Sen ne bekle. Sen ne dönüşte uğraşacağım bekle.
Şu an görünmüyorum abi, alamazsın.
Allah'ım ya Rabbim ya. Sen, ha, doktor var mı burada doktor?
Ne oluyor amına koyayım?
Doktor. Bak şu adama bir bakın isterseniz. Galiba kafası güzel.
Şuna mı?
O yatana yatana.
Lan.
Ne oldu abi? Ne bakıyorsun ya? Ne oldu abi?
O komiserim.
Veysel buradan çıkayım. Bittin oğlum sen.
Ha. Lan sen kimsin oğlum beni kaçırayım lan? Adam olacaksın ha.
Kes kes. Veysel sen de hapisten kaçmışsın. Sen hiç masum değilsin. Sen hiç konuşma.
Ya ben kaçmadım. Bunlar beni kaçırdı.
Ben mi kaçtım?
Abi kaçırdı beni. Bu kaçırdı. Yok yok. O arkadaki var ya.
Komiserim ben size anlatayım mı?
Şahıs.
Dedi ki ben hapisten kaçtım, beni garaja bırakır mısın dedi.
Tamam ben seni ayrı dinleyeceğim.
Ben de insanlık hali.
Tamam işte beni hapisten kaçırdı. Beni hapisten aldı götürdü.
Dedim. Ne suç işlemişse işlemiş yine de insandır dedim. İnsanlığımdan bırakayım dedim. Ayıp denen bir şey var ya. Gelmiş burada.
Ya hadi.
Veysel sen hapisten kaçtığın için hapise geri gideceksin.
He. Evet. Ya vallahi bak bu beni kaçırdı aldı hapisten.
Sen bir dur sen.
Ya niye götürürsün ben hapiste? Zaten ceza
Götüreceğim şimdi zaten bekle. Şimdi beyefendi sizin de siciliniz bayağı kabalık.
Cevap.
İnsanlık yapayım demişsiniz de yani insanlığı öldürmüşsünüz siz.
Ay ay ay. Bunları insanlar, bu insanı kaçırıp öldürür dağda. Bak dağa götürüp öldürür karşı dağa. Ben az kalsın ölüyordum ben burada.
Vallahi siz de hapisten kaçmışsınız.
Yalan yalan, inanmayın.
Sizin cinayetiniz var bir kere.
Yalandır.
Vallahi az kalsın
Yalan
beni
Veysel bu
vallahi.
kaçırdı.
Veysel
Beni kaçırdı. Yarım metre silah çıkardı.
ben seni bulmasam var ya bu adam seni
Böyle alacak mısın
Şimdi bakın bakın bu şehirde bir Cabbar var, bir de Cabbar var. 2 3 B ile 3 B.
Buraya Cabbar.
Cabbar.
Cabbar. Buraya Cabbar.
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 bak Veysel seni ben kurtarmasam bu adam senin kafanı sıkacaktı daha da. Niye herkesin her gördüğün arabaya biniyorsun?
Ne kurtarsın?
He?
Lan ben yok beni aldı dedi.
Hapisten kaçayım derken öbür tarafa gidiyordun az daha.
Garaja bırak. Allah hapisten kaçalım derken diğer dünyaya hapse gidiyorduk.
He. Bak şimdi itiraf da ettin. Hani kaçmamıştın? Ulan Veysel sen var tam çakal adamsın.
Lan kaçırdı. Bu kaçırdı.
He.
Bu kaçırdı beni işte dedim. Dedim beni otoparka bıraksan aldı hapisten kaçırdı.
Sen gel sen. Ben seni çok burada tutmayayım da cezandan gitmesin. Ben seni hemen teslim edeyim şurada.
Ya götürme beni mahkumlar beni tecavüz etti.
Kaçma cezanı çek. Kaçma cezanı çek. Hani mahkumlar üstüme salacaktın?
Ya yapma.
Ne yaptılar sana orada?
Ya mahkumlar beni fırlattı, tekme attı bana.
He. He, senin üstüne saldırdılar değil mi?
Tekme attı.
He.
He, 30 kişi geldi.
Hadi görüşürüz. Cabbar bir dakika senin suçlarına bir daha bakayım.
Ya çok bir şey yok. 3 adam öldürmeydi en son. Üstüne belki bir şey daha eklenmiştir, bilmiyorum.
4 cinayet, illegal madde, bir tane de hapisten kaçmışsın. Hapse atmayacağım. Ama para keseceğim onun yerine. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Biraz birikmiş. <laughs>
Ben sana 300 binden aşağı bırakmam seni.
350 bin.
300 bin. Geçen 350 bin sana mı bırakmıştım? Ben sana mı yapmıştım onu da?
Yo yo, sen de kalsın. İşine yaradı mı?
Evet.
Tamam.
Bak oldum amına koyayım, yardım edin.
Ne oluyor burada ya?
Bir sırtıma vur.
Öyle herkesin amına korsan çarpılırsın.
<laughs>
Amucuk.
Allah çarptı amına.
Yolun ortasına koyma şu arabayı.
Oo kardeş.
Devam et.
Komutan. Komutan.
Mahallenin tek bir kekosu vardır, o da benim, tamam mı?
Efendim.
Çıkar o adres.
Komutan bu Eray kırmızı araba
Jandarma Kursiyer Uzman Ferhat
Bir
sürüyor haberin
konuşuyor.
dakika.
olsun.
Emniyet Teşkilatı.
Sikeceğim onu yoksa.
Bana Keko Cabbar derler.
Dinlemedeyim. <laughs> Tek kişiyim.
Sor ismimi, herkesin eli ayağı titrer konuş.
<laughs> Abi kovala da var.
He, istemiyor musun?
Kazmayı ne yapayım kardeş ben?
Öyle olmuyor ya doktor. Azat öyle olmuyor maalesef.
Bir yerde anladın mı?
Neyse tamam kalsın bari, tamam.
Bir yerde işine.
Tamam kalsın. Ama koyma daha fazla, boş ver.
Lan sen Cabbar abi nasıl ezersin? Abi sen nasıl ez diye halletsene şunu ya. Cabbar abi. Cabbar abi iyi misin?
Selam mı okunuyor ya? Biri mi öldü? Allah rahmet eylesin. Hop hop hop. İn aşağı, in aşağı, in aşağı, in aşağı.
Ya yok be abi, bir tutturamadın yine.
İn aşağı.
Adamlar indi artık, indi aşağı in.
Cabbar abi. Cabbar abi.
İn aşağı in.
Abi
Yemiyor ki, şok yemiyor şok. Camdan şok yemiyor ki.
Allah Allah, nasıl yemiyor? Ana!
Yukarıdan ezan okudular ya. Yukarıdan ezan okudular.
Önüme geçme bak, göreceksin şimdi.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Yapmam gerek.
Herkese anlatmam gerek.
Ne oldu burada?
Berat benim şeyime gelebilirsin. Ters kanalıma.
Gördüm.
İyi misiniz beyefendi?
Beyaz ışığı gördüm.
İyiyim.
Tamamdır, geliyor.
Ayağım
Beyaz ışığı gördüm.
Ya beyler sakin olun bakayım siz ya.
Ne oldu abi, sakiniz ya. Sen niye gerildin abi durduk yere?
Durduk yere mi? Ulan katliam oldu burada.
Evet sakiniz.
Katliam oldu, katliam.
Sakin duruyoruz.
İyiyim doktor bey.
Sakin olun diyorsun ya.
Tamam çek.
Yok abi sakin.
La Cengo'yla paran yok amına.
O şey durdursan reis o bana.
Oğlum
İn aşağı, in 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 in. İn in in. Abi yemiyor ki.
Vur vur vur, Allah Allah vur.
Lan. Linçleyin lan şunu.
Yok eleman işlemiyor abi.
Baba nasıl şok yemiyor, biz yiyorduk ya şoku. Dur abi ben araç çıkart.
Ezdiler lan.
Ne oldu? Ne oldu abi? Araç vardı burada ya.
<laughs> Açtı müziğe bak.
La Cabbar. Cabbar.
Al bunu, al bunu.
Abi ben bunu halledeceğim.
Cabbar.
Al bunu artık komiserim, al şunu artık ya.
Cabbar adam ol lan oğlum, adam ol oğlum.
Ay bana anahtar atsana arabanı.
Dur reis bir dakika.
Ya komiserim. Öldürücü kuvvet kullanın. Bakın burada bir sürü canına kastediyor bu adam.
Ölmüyor abi, ölmüyor ya.
Yok yok ben
Şey attım. Taser attım, bir şey olmadı ona.
Adama işlemiyor.
Lastiklere sıkın, lastiklere.
Veriyorum izin.
Tamamdır. Silahımı içine bırakacağım da onun için sıkıntı yaratıyor.
Tamam. Yo yo, silah sıkıntı olmaz bence. Kimse var mı ki bizden?
Bilmiyorum da Caner komiser geldiği zaman sıkıntı yaratıyor.
Caner yok şu an ya. Şu an kalsın, bende de silah var ya. Şu an kalsın kalsın. Tanıyorum seni de tanıyorum. Lan yine mi sen lan ha?
Arabam gitti.
Aa araba gitti. <laughs>
Sen Red Bull içmiş gibi.
Geçmiş olsun.
Çek önümden çık.
Araba gitti.
Vallahi beyefendi geçmiş olsun şu anda.
Mekke'nin o.
Veysel biz seninle ne yapacağız? Hı? Ne yapacağız biz seninle?
Ya ben bir şey yapmadım ki. Suçumu söyle, suçumu.
Lan geldin polis arabasına çarptın, daha ne yapacaksın? Durduk yere.
Çarpma, korna çaldım yanlışlıkla, yanlış oldu, yanlış oldu.
Veysel ah, araban da gitti.
Araba 250 milyar verdim ya.
Hani paran yoktu senin? Ne oldu lan? Bir yer mi soydun yoksa?
O taksit taksit.
He taksit.
He. Araba gitti, ne olacak?
Bir şey olmayacak artık, ben onu işleyeceğim birazdan. <laughs> Arayacağız arabanı. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Neyse.
Yok.
Sana cezaya gerek yok. O araba yeter sana. Devam et.
Neyse ben de onu zaten birisinden çalmıştım.
Gel buraya gel. Gel gel, kaçma bak, kaçma. Veysel kaçamayacaksın.
Vallahi yalan attım, yalan.
Ah Veysel ah. Ah Veysel ah.
Lan elleme lan.
Kaçamayacaksın diyorum. Kaçmaya çalışıyorsun. Bu elindeki silahı bilmiyor musun sen?
Komiserim yalan attım, bırakın beni. Vallahi yalan attım. Benim araba benim.
Tamam öğreniriz şimdi bakalım. Sen hapise girmiştin, yine mi kaçtın acaba? Bir bakalım. Bayağı oldu ama.
Yo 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 yo. Allah Allah bak bayağı oldu. Vallahi beni burada bırak.
Bir bakalım.
Vallahi ya şu köşe. Vallahi Bak şu köşe çok güzel bak.
Bir bakalım.
O hava da çok güzel ya. Denize gidelim ya.
Veysel. Rahat dur diyorum, durmuyorsun.
Aha benim araba.
Senin araban değil. Yere.
Her yerde duran benim araba.
Ne yapacağız biz seni? Hapse gitsen hapiste de durmuyorsun. Nasıl kaçıyorsun sen böyle hapisten? Söyle bana.
Mahkumlar götüme tekme vuruyor orada o kadar duruyor. Az ileriye gidiyorum mahkumlar tak göt tekme tekme.
Sana ben o arabayı aldım. Sana ceza keseceğim ben. Bekle bir dur arabada be.
Hı, benim araba benim araba işte orada bak.
Senin araban bu.
Hı, o var ya gri gri.
Bana bak, bir daha seni görmeyeceğim ha. Bir daha rahat durmazken görmeyeceğim seni. Çek arabaları. Bu kimin?
El atın ama.
Çekiyoruz ha.
Ben bunu çekiyorum. Kimin bu?
O kırmızı arabanın sahibi kim?
Lan var ya bu polisler de iyi kazanıyor ha.
Gel buraya senin ananı sikerim ha.
Oha. Oha.
Ulan yavşak küfür etme.
Adam herkesin
Bırak orospu çocuğu oğlum o. Sabahtan beri ana bacı sövüyor velet.
Abi bu adam da milleti
Bu kırmızı arabanın sahibi kim? Şu.
Bu adam ezdiği için bu adam
Ne oldu lan daha demin bizi eziyordun ha?
Adam sürekli bizi ezip duruyor ya.
oldu lan?
Ya kırmızı şortlu.
İkiniz de hapse gidiyorsunuz küfür ettiğiniz için.
Ne küfür ediyorsun lan?
Ay adam bizi ezip duruyor sürekli,
Lan burası 50 kuruş koktu.
Bu adam da milleti eziyor. Bu adama ne olacak?
Bu da hapse gidiyor.
Adam herkesin ebesini burada belledi yani, hayırdır ya.
Kafaya ne olacak abi? Havuç kafada gitsin hapse.
Burası 50 kuruş koktu, 50 kuruş. Lan burası 50 kuruş koktu lan.
Havuç kafada gitsin abi.
Polis bey. Benim arabayı verin yere ya.
Lan sus lan Adidas Nike'li. 50 kuruştu.
Çek bu arabayı, çek. Bu kimin? Bu kimin? Bu kimin?
Lan sen nereden biliyorsun benim ismimi?
Abi Veysel bak benimle
Çek arabaları, çek arabaları, çek arabaları.
Nereden biliyorsun benim ismimi? Allah Allah.
Boşalt burayı.
Şapala şimdi sana yavşak
Oğlum sen bir dakika nereden biliyorsun benim ismimi?
Bu kimin?
Ben buraya nasıl çıktım? Evet. Tabii soru.
Pardon, pardon, pardon. Pardon abi. Bak tamir ediyorum, pardon.
Ben ediyorum, etme etme, ben ediyorum.
50 kuruş var mı?
Ya kardeşim git işine. Güvenliğimiz için. Kimliğin nerede?
Ulan memur bey herkes var ya.
Yani bizim sayemizde rahat rahat geziyorsun burada. Biz olmasak görüyordum kıyamet kopuyor.
Ha doğrudur.
Kimliğin nerede kimliğin?
Ha, kimlik mi? Sol arka cebimde.
Sol arka. Tamam, seni bir sorgulatayım hemen. Evet beyefendi, isminiz X-Rain değil mi?
Evet.
Şu elinizi açacağım, maskenizi bir çıkarın da göreyim. Yüzünüzü de bir göreyim.
Tamam. Çıkardım.
Tamam. Tamam. Şimdi bir elinizi bir daha arkadan uzatın.
Adamlara niye çarpıyorsun?
İn aşağı in.
Komiserim bak adam ne yapıyor?
Adamlara çarpıyor ya.
Ne yapıyorsun sen?
La Şakir kardeş iyi misin
Ya süreceğiniz arabaya sokayım ya.
Sakin ol.
Ben seninkine sokayım kardeşim. Milleti niye eziyorsun ya? Görmüyor musun?
Neredesin lan?
Beyefendi. Siz az önce arada kaynadı da aranıyorsunuz.
Evet.
Sizi merkeze götürmek zorundayım. Orada detayları söyleyeceğim size. Aracınızı çekici.
Benim aranma ihtimalim yok. Ben daha şehre yeni geldim. Yarım saat olmadı.
Beyefendi ben bilemiyorum artık. Burada aranıyor gözüküyor. Polis.
Telefondan bakabilir miyim?
Bir dakika.
Benim adım yok herhalde.
Hey kafanı.
Niye öyle bir şey yapayım ki?
Aldın mı ananın amını?
Amaç ne yani?
Mal amına koyayım. Osman ne haber?
Aranıyorsunuz.
Şeftali var değil mi? Şeftali yapan bir adam aranması saçma olmaz mı?
Sizin üstünüzü de bir arayayım ben. Şöyle bir
Yani şeftali toplayan bir adam suça karışır mı hiç? Akıl var, mantık var.
Ben bilemem beyefendi artık. Bakın hatta şuradan bir daha doğrulayayım. Bir cinayetten ve illegal madde bulundurmaktan aranıyorsunuz.
Ben.
Evet siz.
Emin misin?
Eminim.
Sabah da bana böyle dediler ama
Bunu bilemiyorum. Sabah
tekrar sallar sonra.
cezasını ödediyseniz silinir.
Bekçiyle beraber bir polis geldi. Onlar şey yaptı mı?
Tamam işte dediğim gibi ceza ödersen silinir. Ödememişsin demek. Ya size makbuz yazmak zorundayım.
Ne kadar ödemem gerekiyor?
Valla bir cinayet ve illegal madde bulundurma dediğim gibi 95 bin civarı.
Ne bulundurmuş madde?
Ben bilem işte illegal madde bulundurma. Uyuşturucu.
Tamam kesin ya.
Yazıyorum. Buraya imza atın.
Benim kelepçe atamıyorum. Heh. Koyayım da. Atayım şöyle.
Tamam ben şimdi siliyorum.
Koydum kartı masaya.
Sistemden siliyorum tamam. Alın kimliğinizi de alın. Gidebilirsiniz. Bak şu an aranmıyorsunuz. Şu an silindi.